Ve çok teşekkür ederim. Yani <laughs> şey Ne şey gerekiyorsa yaptınız. Çünkü çok büyük sıkıntı yaşıyordum. Çok şükür elhamdülillah. Ondan sonra bir şey görmedim. İnşallah da görmem yani. İnşallah. İnşallah. Gerçekten ilgileniyorlarmış. Onu diyebilirim yani. Haberimiz hani, olursa. Haberimiz olursa <laughs> tabii. Normalde diyorlar ya sadece bakarlar geçer giderler dediler. Aslında çok dalga geçtiler benden bu köyde birkaç kişi. Dedim ki gelmezlerse dedim. Başkanım bana kadar gel diye söyledi dedim. Ben de dedim gerekeni yaparım dedim yani. Benim için gitmek sorun değil. İsteyen, isteyenin bir yüzü vermeyen iki yüzü derler ya hani. Evet, üçüncüye geliyorlar artık. Yani hani, bizim için sıkıntı yok. Da. Ben çok memnun kaldım. Allah razı olsun sizden.